Ver. Bak oradakini ver. Ver. Ver onu bana. Ver onu. Çekiyorsun. <laughs> Ver onu. Onu bana ver. Bak orada. Orada. Bak bak bak. Ver onu. Heh, ötekini de ver. Onu da ver. Heh. <laughs> Öbürünü. Onu ver. <laughs> Ver onu ver. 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 Ver onu. <laughs> Adam ver. <laughs>
Ona uzandı da alamadı.
Bak bak.
Biraz yakınlaştır babası.
Ver. Ver onu bana. Onu ver.
Heh, bak yakın olunca.
Ver. Aferin. Ah. Ver bakayım onları bana. Ver. Ver. Aferin. Şunu da ver. Aferin. Şunu da ver. Atma öyle ama.
Bak kendi parmağıyla gösteriyor.
Ah. Ver bakayım bana. Ver. Aferin. Onu da ver. Atma öyle ama. Düzgünce ver. Ver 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 ver. Gözü gönlüne bak da ver. <laughs> Kız gözü gönlüne bak da versene. Ver şunu da ver bak. Şunu da ver. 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 Hı. Şunu da ver. Buraya ver, bana ver. Bana ver Beyza. Şunu ver bakayım. Ver. Şunu ver. Ver onu. Onu ver. Ver. Bak. <laughs>
Sıkıldı galiba.
Bana ver, bana ver, bana ver. Şunu, şunu, şunu Beyza bak. Şunu, şunu görüyor musun? Bana ver onu. Ver. Öbürünü de getir. Hadi onu da getir. Bak orada, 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 orada. Arkanda, öbür tarafta. Getir onu hadi. Hadi git de getir. Aferin. Ötekini de ver. Bak orada bir tane daha var. Öbürü. Git de getir, onu da getir. Tamam. Aha yine düştü.